Bugün Davutlar Mahallesi'nde bulunan Exelans Gayrimenkul'ün misafiriyiz. Yanımda Burhan Bey var. Burhan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Burhan Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
23 yıldır burada oturuyoruz. Emlak işine 5 yıldır yapıyoruz. Exelans Gayrimenkul'ü 2 kişi kurduk. Şu anda 10 kişilik bir aileyiz. Bu sene bir tane sağlık turizmi açtık. Hollanda'da bir şubemiz var, bir de Kuşadası'nda bir şubemiz var. Estetikle ilgili burun, diş, karın germe bu işleri yapıyoruz şu anda. 40 gündür 10'a yakın hastamız geldi Hollanda, Almanya'da. Gelmeye devam ediyorlar. Şu anda o işe biraz daha hızlandırdık. Emlak işinde de müşterilerimizi hep yurt dışından alıyoruz buraya. Çoğu misafirlerimizi ev sahibi yaptık burada. Mesela gelen hastalarımıza da ev, arsa, villa satışı yapıyoruz. Buraya gelip 10 gün kalıyorlar hastalık. Onlara da sattığımız yerler var.
Emlak dükkanı sahibi olarak günlük işleriniz neleri kapsıyor?
Günlük işlerimiz randevu verdiğimiz müşterilerimize sunum yapmak, beraber ekip arkadaşlarla beraber portföye çıkmak, yani müteahhitlerle görüşmek. Piyasa biraz durgun tabii 5-6 aydır ama yine ona rağmen satış yapabiliyoruz.
Emlak sektöründe rekabet oldukça yoğun. Sizi diğer rakiplerinizden ayıran farklılıklarınız nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, ben bu işe ilk başladığımda iyi olduğumuzu ilk 2-3 ayda farkına vardık. Yani baktık gerçekten satış yapabiliyoruz. Müşteriyle diyalogumuz çok iyi ve burada da ailemiz hepsi esnaf Kuşadası ve Davutlar'da. Ondan ailece de tanındığımız için insanlar sana portföylerini verebiliyorlar, yani güvenilir sonuçta. Buraya yeni gelmiş bir insan o şeyi yakalayamaz.
Exelans Gayrimenkul'de müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Müşteri geldiğinde bize bütçesini söylüyor. Biz işte gezdiriyoruz. En iyi evi vermeye çalışıyoruz. Evi aldıktan sonra mutlu olsun istiyoruz. Ya tabii sorunsuz müteahhitlere götürüyoruz. Böyle gerçekten işini düzgün yapan, kaliteli yapan. Çünkü sonradan geri dönüş olsun istemiyoruz. Ruhsatı olan, altyapısı biten, bütün şeylerini düzgün yapan müteahhitlere götürüyoruz müşterilerimizi. Üzülmelerini istemiyoruz sonradan.
Müşterilerinize emlak konusunda hangi tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Aldıklarının yerin ne zaman inşaatına başlandığı, maksimum 1,5 sene falan oluyor bir dairede. Bu 3-4 seneyi aşmışsa tabii oturma ruhsatı problemi oluyor. O yüzden onlara 3-4 senelik yapılmış ve daha bitmemiş binalardan ev almalarını tavsiye etmiyorum.
Gelecekteki hedeflerinizden bahseder misiniz?
Kuşadası'na bir tane büyük bir ofis açmayı düşünüyoruz. Sağlık sektörünü biraz daha büyütmek istiyoruz. Almanya ve Hollanda'da açtık. Belçika, İtalya'da şube açmak istiyoruz. Hedefimiz büyümek, daha düzgün bir esnaf olmak.
İş hayatında başarılı olmanın sırrı nedir sizce?
Bir işte başarılı olmak istiyorsanız öncelikle o işi severek ve isteyerek yapmalısınız bence. Zaten bunu yaptığınızda başarılı oluyorsunuz.